Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahu azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi selim ecmain. Sallu ala Resulüne Muhammed. Sallu ala tabibi kulubuna Muhammed. Sallu ala şefii zunubuna Muhammed. Evet, kitabımız Kalplerin Keşfi. Dersimizin bahsi de dedikodu ve kovuculuk. Bilesin ki Ulu Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de gıybeti kınamış ve gıybetçi ölü eti yiyene benzetmiştir. Ulu Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor ayet-i kerime mealinde: Birbiriniz hakkında gıybette bulunmayın. İçinizden herhangi biri ölü bir din kardeşinizin etini yemeyi sever mi? Hiç şüphesiz bu iğrenç bulacağınız bir şeydir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, her Müslümanın diğer Müslümanlara kanı, malı ve ırzı haramdır diyor. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Dedikodudan sakınınız. Çünkü dedikodu zinadan daha ağır bir günahtır. Zira zina eden bir kimse tevbe edince tevbesi Allah tarafından kabul edilebilir. Fakat dedikodusu yapılan kimse affetmedikçe dedikoducunun affedilmesi mümkün değildir. Alimler başkasını gıybet eden kimsenin sapan kuran bir çocuğa, yani taş atan, sapan kuran bir çocuğa benzediğini söylerler. Bu çocuğun sağa sola taş atması gibi gıybetçi de iyi amelini öteye beriye savurur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Mümin kardeşini lekelemek gayesiyle arkadan çekiştiren kimseyi Cenab-ı Allah kıyamet günü cehennem köprüsü üzerinde durdurur. Sözünü geri almadıkça yoluna devam etmesine müsaade etmez diyor. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, gıybet Müslüman kardeşini arkasından hoşuna gitmeyecek sözler ile anmaktır. Demek ki adamın arkasında isterse vücut eksikliğinden, isterse soy asaletsizliğinden, Yani bizim bugünkü işte örfümüzde burada vücut eksikliği, işte adamın kolu olmak çolak denir, bacağı olmaz işte topal denir. Bu tip şeylerin doğru olmadığını bize söylemek istiyor. Vücut eksikliği der ki onu söylüyor. İsterse soy asaletsizliğinden, ister sözünde ve davranışında var olduğu ileri sürülen bir kusurdan, isterse gerek din ve gerekse dünyası ile ilgili eksikliklerinden bahsedilsin. Bunların hepsi dedikodudur. Hatta birinin elbisesinden, paltosundan veya atından küçümseyen bir eda ile arkasından konuşmak gıybettir. Yani bugün o attan maksat da bugünkü bineği, bir kişinin bindiği bugünkü arabayı küçümseyerek, alay ederek, ondan sonra o şekilde onu aşağılamak olayını anlatıyor bize. Öyle ki Selefi Salihinden önde gelenlerin misal vererek belirttiklerine göre birinin arkasından elbisesi uzun veya kısa diye konuşmak bile dedikodudur. Nerede kaldı ki onun şahsiyeti hakkında rencide edici ifadeler kullanman? Bildirildiğine göre bir gün bazı konularda bilgi edinmek üzere Peygamberimize kısa boylu bir kadın gelir. Kadın çıkınca Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a Allah kadına ne kadar kısa boy vermiş deyince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona gıybet ettin ya Ayşe diye ihtar buyururlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Aman dedikodudan kaçınınız. Çünkü o üç afet getirir. 1. Dedikoducunun duası kabul edilmez. 2. İyi ameli kabul edilmez. 3. Kötülükleri birikir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kovuculuğu kınarken şöyle buyurur. Kıyamet günü insanların en kötüsü birine bir yüzü ile öbürüne başka bir yüzü ile görünen iki yüzlü kimselerdendir. Yani o iki yüzlü kimselerdir diyor. Dünyada iki yüzlü olanların kıyamet günü ateşten iki dili olacaktır. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kovucular ondan ona söz taşıyanlar cennete giremezler diyor. Enes İbni Malik radıyallahu anh rivayet ettiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor.
Miraca çıkarıldığım gece tırnakları ile yüzlerini tırmalayan ve leş yiyen bir gruba rastladım. Cebrail'e bunlar kim diye sordum. Bana bunlar dünyada iken başkalarının ölü etini yiyenler, onun bunun hakkında dedikodu edenlerdir diye cevap verdi. Hasan radıyallahu anh buyuruyor. Yemin ederim ki gıybet dine koparılan bir et parçasının vücuda verdiği zarardan daha ağır zarar getirir diyor. Yani bir insanın bir kazadan herhangi bir şeyde bir vücudunda bir parça kopması diyor. O gıybet ondan daha çok ona zarar verir diyor. Ebu Hüreyre radıyallahu anh buyuruyor. Mümin kardeşinizin gözündeki çöpü görürsünüz de kendi gözünüzdeki merteği görmezsiniz. Ya bu genelde dilimizde, kültürümüzde çok olur. Gözündeki yani merteği görmez, karşının gözündeki çöpü görür. Ya mertek bir kütük demektir. Bir büyük bir parça ağaç demektir. Yani bu şekilde bunu şey edebiliriz. Bunu değerlendirebiliriz. Yani kendi gözündeki mertekten haberi yok ama başkasının gözündeki çöpe bakar diye. Kendi büyük hatalarından haberi yok ama başkasının küçük hatasını hep konuşur, anlatır demek istiyor burada bize. Bildirildiğine göre bir gün Selman-ı Farisi radıyallahu anh Ebu Bekir ve Ömer ile, Allah onlardan razı olsun, birlikte sefere çıkmıştı. Selman yol arkadaşlarına yemek pişiriyordu. Bir yerde mola verdiler. Fakat Selman yiyecek bir şey hazırlamamıştı. Bunun üzerine onun yanında yiyecek bir şey var mı, yok mu baksın ve varsa alsın gelsin diye Peygamberimize gönderdiler. Selman yiyecek bir şey bulamayarak arkadaşlarının yanına eli boş dönünce Ebu Bekir ile Ömer kendi aralarında onun için Selman su almak üzere falan kuyuya varsa kuyu kurur dediler. Bunun üzerine şu ayet indi. Ayetin mealini okuyorum. Birbirinizin arkasından dedikodu yapmayın. Sizden birisi ölü bir din kardeşinin etini yemek ister mi? Hiç şüphesiz bundan tiksinirsiniz. Ya bugün biz bunu hiç yani kaliye bile almayız. Yani bir şey demedik ki ne olacak arkadaşımız işte şaka yaptık diye. Ama senin bu şaka dediğini tabi bunu daha hadis kitaplarında bak da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tükürün diyor. Tükürdüklerinde Hazreti Ömer'e ağzına kan geliyor.
Bundan sonra sen arkadaşın etini yedin diyor. Yani bunlar o marifet ehli için çok önemlidir yani. Onlar o konuya girmezler. Biz orada özet olarak geçiyor bunu. Ebu Hüreyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Dünyada mümin kardeşinin etini yiyen, onun hakkında dedikodu yapan kimsenin önüne kıyamet günü dedikodusunu yaptığı kardeşinin leşi getirilir ve ona ye şimdi bu leşi, dünyada iken dirisini yemiştin denir diyor. Arkasından Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu ayeti okudu. Sizden birisi ölü kardeşinin etini yemek ister mi? Cabir İbni Abdullah el-Ensari rahimeullah der ki, Peygamberimiz zamanında dedikodu olunca derhal kokusu duyulurdu. Çünkü gayet dedikodu seyrek, o zaman dedikodu seyrekti. Fakat şimdi dedikodu öyle çoğaldı ki bütün burunlar kokuyla doldu. O yüzden artık kokusu fark edilmez oldu. Tıpkı şunun gibi derici atölyesine giren birini düşünün. Adam kokunun ağırlığı yüzünden orada fazla kalamaz diyor. Cabir İbni Abdullah Ensari, bugün bu sahabe-i kiramdan Ensari, o zaman Peygamberimizden hemen sonra bu sözü söylüyor. Yani belki arada 20-30 sene geçti. İşte o zaman diyor ki dedikodu şimdi çoğaldı diyor. Çoğaldığı için diyor biz o kokuyu alamıyoruz diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de önünde kokusu alınır diyor. Peki bir de bu zamandaki dedikoduyu düşünelim kardeşim ya. O ise atölyede diyor orada tıpkı şunun gibi diyor derici atölyesine giren birini düşünün. Adam kokunun ağırlığı yüzünden orada fazla kalamaz. Oysa atölyede çalışanlar hiçbir rahatsızlık duymadan orada yerler, içerler, burunları alıştığı için kokuşmuş deri kokusunu duymazlar. İşte dedikodunun günümüzdeki durumu da böyledir diyor. Ka'b radıyallahu anh der ki, bir kitapta okuduğuma göre dedikodudan tevbe edenler cennete en arkadan girerler. Öte yandan dedikoduculukta ısrar ederek ölenler de herkesten önce cehenneme girerler. Ulu Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, burada ayetin kerimenin orijinal metnini okuyayım. Çünkü birçok kişinin bildiği Hümeze suresini bize burada birinci ayet söylüyor. Estağfurullah. Veylül likulli hümezetil lümezete.
Veylül likulli hümezetil lümeze. Burada gerek birinin arkasından atıp tutanlar, yani hümeze birinin arkasından atan tutana hümeze deniyor. Ve gerekse başkalarına yüzlerine karşı hakaret edenlerde lümeze. Her ikisinin de vay haline diyor ayet-i kerimede. Hem arkada çekiştirene hem birinden çekişme halinden, yani bugün tartışma diyorlar, aslında bugün tartışma değildir yapılan. Yani cedelleşiyorlar, böyle kavga ediyorlar, birbirine hakaret ediyorlar. Ya ilmi konuda yani. İşte bu ayet bunlara hitap ediyor aslında. Bu Hümeze suresi bunlara hitap ediyor. Bu ayeti kerime Velid İbni Muğire hakkında nazil oldu. Çünkü Peygamberimize sallallahu aleyhi ve selleme ve bütün Müslümanlara yüzlerine karşı alay ve hakaret ediyordu. Bilindiği gibi hususi bir nüzul sebebine dayanan ayeti kerimenin hükmü umumi olabilir diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, aman dedikodudan kaçınınız. Çünkü o zinadan daha ağır bir günahtır. Yani buradaki açalım biraz, sahabiler peygamberimize dedikodu nasıl olur da zinadan daha ağır olabilir diye sordular. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu soruya, çünkü insan zina edip tevbe edince Allah tevbesini kabul eder. Tabi burada yine biz açalım bunu. Evli olanın cezasıyla bekar olan cezası bir değildir kardeş. Yani şeriatta evli olanlar recm edilir, öldürülür, ağırdır cezaları. Bekar olanların cezaları 80 değnektir. Yani evli olanın burada helallaşması gerekir. Bu da mümkün değildir. Kiminle? Nikah sahibine. Ama bekar olana Allah'ın hakkı vardır orada. Zina etti, günah işledi. Allah dilerse affeder. Bunu demek istiyor. Bu kadarına yetinelim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu soruya, çünkü insan zina edip tevbe edince Allah tevbesini kabul eder. Fakat hakkında dedikodu yapılan kimse bağışlamadıkça dedikoducunun affedilmesi mümkün değildir. Yani dedikodusunu yaptığı kişiyle helallaşması gerekir. Çekiştirdi. Geçen de dedik yani bugün ammede devletin önünde olan insanların yani onlar aleyhinde konuşmak o dedikoduya girmiyor diyor alimlerin çoğu. Ali Baba rahmetullahi aleyh de bunu söylemişti, sormuştuk. Çünkü genel olan bir insanın ammede hizmet veren, halkın önünde olan, devletin önünde olan o çekiştirme, o dedikoduya girmiyor. Ama şahsi olan bir insanın hatta gizliliğini, hatasını, günahını konuşmak bile dedikoduya girer. Ya onun sırrını açmamak gerekir.
Dedikodu yapan kimse önce pişmanlık duyup tevbe etmelidir. Böylece Allah hakkından kurtulmuş olur diyor. Tevbe ettiği zaman Cenab-ı Allah ona kendinden olan, yani o günah işledi diye o haktan, ya şöyle düşünün yani, bir kişi haram olan bir şarap içti. Şimdi içtiği şaraptan o insanlar hor görmeyin. Yani belirli bu günah kebairler vardır. Bu şarabı içti ama tövbe etti, Allah'a döndü. Cenab-ı Allah o kulu affeder diyor. Hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an-ı Kerim'de bunlar var. Ama o şarabı çalarak içerse o şarabı içti diye haram olduğu için Allah affeder ama o kul hakkı vardır. O adamın malıdır, mülküdür. Haramdan adamın şey mi olur ya falan diye git zaten haramdan kazanıyor. Hani bankadan çal, bilmem nereden çal, devletten çal. Olmaz kardeş. Orada çalmış olsa bile onun hesabını o verecek. Haramsa bile o verecek ama sen de ondan çaldın diye onun hesabını vereceksin. Yani birileri birinden çaldı diye, malı kopardı diye, vurgunu vurdu diye siz de gidip buraya vurgun vurmayın. Yani bunları ben bu kadarına yetiniyorum. Özelde sorursa açarız. Arkasından da hakkında dedikodu yaptığı kimseden de helallik alması gerekir. Helallik almazsa o kul hakkı olarak kalır ve mahşerde ondan sorulur. Eğer adam hakkını helal ederse ancak o zaman kul hakkından kurtulmuş olur diyor. Dersimiz burada bitti. Gelecek hafta diğer o zekatla ilgili konuşacağız. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.